Hepinize merhabalar, hayırlı akşamlar. Yeni bir canlı yayınla daha beraberiz. Bir erkek misafirimiz var yine Denizli'den, buradan misafirimiz. Birkaç gün önce yemeğe gelip bir restorantı, bir bizi sınamaya gelen misafirlerimizden biriymiş. Yemeğe gelip beğenmişler. Sonra arkadaşlardan WhatsApp'tan randevularını oluşturmuşlar. Bugün de ailesiyle beraber genç kardeşimiz yarışmaya gelmişler. Evet, geçen gün tabii ki de 20 taneyle doymuşlar. Bakalım bugün kaç taneyle doyamayacaklar. İnşallah doymasın. Evet, Gülcan 06. Hayır, et gayet ayarında istedi pişkinliğini. Ya biliyorsunuz kendi isteğiyle geliyor her şey. Yarışmaya gelecek misafirlerin, yarışmacıların dikkatine. Her yayında belirtiyorum. Etin lezzeti, pişkinliği, yumuşaklığı da tamamıyla size bağlı. Eti çok yumuşak ve lezzetli istiyorsanız bu işletmede sulu pişirmeniz lazım. Mehmet Bey sulu et istiyoruz demeniz lazım. Çok kurutmayın demeniz lazım. Eğer lezzetsiz, sert bir et istiyorsanız arkadaşlar etinizi çok kurutturup pişirttirmeniz lazım. Ben çok kuru ve pişkin bir ete kefil olmam kendi işletmemde bile. Kendim bile yerken çok kurutmam eti. Önemli değil gözüme, öyle tek tük düşer aşağı. Evet, bu arada ilk etapta 100 adet ilaveler sıcak sıcak parça parça gelecek. Bir önceki arkadaş tadında bıraktı arkadaşlar. Önünde 150'yi gördü ama midesinde 150'yi maalesef göremedi. Çok nazik yiyor demişler. Biraz yapıştıralım. Sen Hisarlısın sonuçta kardeş, Kızılhisarlı. Evet. Evet, Alperen Tutal demiş, Devrem askerde çok iyi yerdin. Rastgele mi denk geldi biliyor mu yarış? Ha?
Rastgele.
<laughs> Tanıdın mı isminden?
Kayseri.
Evet tamam, hadi bakalım. Keşfetten düşmüş bizim takipçimiz de olabilir. Hadi iyisin abi, biz burada çok asker arkadaşları kavuşturduk arkadaşlar. Evet, asker arkadaşına denk gelmiş. Devrem diyor, hadi askerde de iyi yerdin. Evet, Alperen Tutal da demiş rastgele denk geldi, görünce tanıdım. Evet, ikiniz de rastgele denk gelmişsiniz. Hani belki dedim öncesi bir haberleşmişsinizdir.
Evet, Van'a selamlar arkadaşlar. İzmir'e selamlar. Selendi'ye. Manisa Selendi. Manisa Selendi. Sene 2010. Mayıs, Nisan, Haziran, Temmuz ve Ağustos ayı. Çöp Şişçi Mehmet, Manisa Selendi'de. Evet, Manisa Selendi kırsal bir bölge ve çok müthiş bir yağış alan bir yer. Ve yağış aldığı için de arkadaşlar sel problemleri olan bir yerdi. Çok köprü yaptık biz oraya. Menfez yani sel köprüsü. Su yatağı. Manisa Selendi. Evet, Menekşe Şar, Samsun'a selamlar. Dün sizin mekana gelelim dedik. Navigasyon yanlış yere götürdü. Efendim hakkınızı helal edin. Çok özür dileriz. Ama Google navigasyonu direkt getiriyor buraya ve en kötü ihtimalle WhatsApp'tan, zaten Instagram sayfamızda mevcut WhatsApp numaramızdan konum istiyorum diye mesaj atarsanız direkt sizlere konum atıyorlar. Evet, Necla Baştepe, Salihli'ye geldim geçen sene. Evet, bir cenaze törenine geldim. Evet, çok çiğnemesin diyenler var. Yutma alışkanlığı yok. Arkadaşlar etleri çok güzel pişti. Lokumlu, yumuşak, gayet güzel. Ama tabii yutmak da ayrı bir beceri. Bunun etle bir bağlantısı ve alakası yok. Evet, biraz önceki arkadaş ne şekil pişkin istediyse yutan arkadaş. Evet, bu arkadaşın da aynı. Evet, İbrahim Aydemir, Bursa'ya da şube açmayı düşünüyor musunuz? Tabii ki de düşünüyoruz arkadaşlar. Keşke elimde olsa ilk açacağım yer İzmir, İstanbul, Ankara ve Bursa. Evet, Mehmet Ünal demiş. Norion, Doprağım, Serinhisar'dan selam. Evet Mehmetciğim, o bir kere Serinhisar değil, Kızılhisar. Kamil Çarpan selamlar, Alaçatı'ya selamlar. Hayrullah Karabulut Düzce'ye selamlar. Suzan Salahova, Azerbaycan'dan çok izliyoruz sizi demiş. Azerbaycan'a selamlar efendim. Evet, bak Devren de söylüyor. Devrem diyor sakin yer, yani yavaş yer demek istemiş ama çok yer demiş.
Evet arkadaşlar, ilk etapta 100 adet geldi. 1 kilo. Evet, 6,5 dakikası oldu. Evet, Burhan Çelik türkü yok mu demiş. Birazdan okuyayım bir türkü. Ömer Ersoy teşekkür ederiz, hoş geldiniz. Edit Reis Şanlıurfa'ya selamlar efendim, hoş geldiniz. Ramazan Uzun Uşak'a selamlar. Evet, Nursel Kaçar yarışmaya katılım şartları ne demiş? Evet Nursel kardeşim, ekranda gördüğün numara 505 çift 0 2 20 20. İbrahim Gül selamlar efendim, hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Buradan bütün şartlar size otomatikmen geliyor efendim. WhatsApp. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz numara WhatsApp numaramız. Bu numaraya WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Evet, Gamze Hasan demiş tuz mu? O döktüğü tuz mu? Evet, bence tuz değil arkadaşlar. Arkadaş tuza et döküyor. Artık öyle oldu maşallah. Evet, her yediği çubuktan önce tuz atıyor. Bence genel atıp devam etmesi daha sağlıklı. Çünkü böyle çok zaman kaybı oldu. Evet, inadına gülüm. Adana'ya selamlar.
Dört tane.
Sekosu eve paket servisi var mı dayı demiş. Nerede oturuyorsun? Paketimi ben getireceğim. Hele söyle, adresini söyle. Deniz'de mi oturuyorsun? Bak deliyim, yaparım, paket yapar getiririm. Yarım porsiyon bile dersen yapar getiririm. Paket servisimiz de yok bu arada. Evet beyefendi. Ya Manisa Turgutlu'ya kim gelir? Evet kaçırdın. Ücretsiz çöp yiyecektin Denizli'de olsaydın. Hatta getirip canlı yayın açacaktım ben. Evet arkadaşlar, biraz önceki izleyiciye paket servis yaptım diye. Yani bir çayını da içerdi. Canım gelene kadar bir çay demlerdim. Canan Aslan hangi şehirde oturuyorsun? Denizli'deyim, oraya gelecek arabam yok demiş. Arabam yok lütfen. Tamam Canan kardeşim, bana direkt şu an TikTok'tan yaz. Evet, eşinin numarasını at. Ben yayından sonra eşini arayacağım. Eşin bana konum atsın, konuma çöp getireceğim söz. Ama direkt mesaj at Canan kardeşim. Evet. Direkt mesaj at. Eşinin numarasını da atabilirsin. Getireceğim ben sana söz. Şimdi kendi elimle paket getireceğim sana. Yayından hemen sonra. Sözüm söz. Evet hamile kardeşimiz.
Evet, Doğan Balaban demiş doyurucu atıyorlar et. Tüm sırrı bozdun kardeş. Tüm sırrı bozdun. Doyurucu varmış hatta, haberin olsun. Bakalım hangisine denk geleceksin. Ne zaman doyurucuya denk geleceksin. Bu ne la, herkes diyor ben de hamileyim. İyi valla. Erkekler bile yazıyor ben de hamileyim. Arkadaşlar bacımız yazdı hamileyim canım çekiyor arabam yok. Tamam dedim, Denizli'deysen getireyim. Evet, birazdan ben hanım kardeşimize sözüm söz et götüreceğim. Ama bana DM'den yazması lazım. Evet, Uğur Humus demiş çok fena hamileyim. Bak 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 beyefendi. Uğur Bey. Uğur Bey sizden hiç beklemezdik böyle şeyler Uğur Bey. Hem de dürdüz. Wow. Evet, bizim moderatörümüz Özgür Bey de hamileymiş.
Kaşık alabilir miyim?
Evet, kardeşimize kaşık getir. Evet arkadaşlar. <laughs>
Ne?
Evet, ben daha önce de bu hatayı yapıp bir hamile kardeşime sana kargolayacağım dedim. Yayındaki herkes aynı şeyi yapmıştı.
Fazla gibi gözüküyorsa bayağı çokmuş.
Hı?
Fazla gibi gözüküyor da bayağı çokmuş.
Canan Arslan para almayacağım kardeşim, ücretsiz getireceğim dedim ya sana çöp işi. Kendi ellerimle kapına getireceğim ücretsiz. Sen bana TikTok'tan yazı ver mesaj bölümüne. Yazı ver, eşinin numarasını at, ben yayından çıkar çıkmaz eşini arayacağım, konum isteyeceğim, bana konum atın. Ben kendi ellerimle ücretsiz getireceğim sana çöp işi. Denizli'de oturduğu için. Evet, Gülçin İskender Erdiş demiş, kocişim de izliyor. Şu an sesimi duyur abi, onu çok seviyorum. Seni çok seviyorum kocisim. Evet Gülçin Hanım, kocisinizin adını yazarsanız ben bağırmak istiyorum. Onu çok sevdiğinize dair. Evet, beyefendinin, o şanslı beyefendinin ismini alalım ablam.
Evet, Efe Can demiş, hamileyim diyen erkekler yazık, siz de bir parça et için kendinizi ne yaptınız? Hayır, öyle düşünme güzel kardeşim. Niye öyle düşünüyorsun ki? Yani biz millet olarak eğlenceli, keyifli ve esprili bir milletiz. Evet, buna hitaben arkadaşlar da espri olsun diye yaptılar lütfen. Hani mizahı da biraz anlayalım. Yani çok büyütmemek lazım. O kadar da değil yani. Senin yaptığın da değil. Evet, adam içinden gelmiş, öyle bir espri yapmış. Hoş, komik aslında. Hani nereden bakarsan oradan görürsün. Öyle de düşünme. Yani o adam o şakayı yaparken bizim et getirmekten değil yani. 13,5 dakikanı yedim. Çok yavaş gidiyorsun ve yavaş gittiğin için de çok çiğniyorsun. Çok çiğnediğin için de çok yavaş gidiyorsun. Hem yavaş gittiğin için çok çiğniyorsun.
Çok yavaş doğru.
Bak biraz önceki arkadaş 7 dakikada yedi yüzünü. Ama tabii devamı gelmedi. O ayrı bir şey.
Yavaş yavaş yavaş. Hızlanmaz. Sen çok çiğniyorsun. Çiğnemeden yutuver.
Ama nokta.
Yut. Yutar iç, iç. Ayran iç, salatanı ye, yut. Etin soğudu.
Evet, doğru.
Arkadaşlar etleri keyifle yiyip, etleri yavaş yiyip, ete soğuma fırsatı verecek kadar keyifle ve yavaş yerseniz zaten işiniz yaş. Yani o et zaten 15 dakika önünüzde kalacak şekilde yavaş ve keyifle yiyorsanız işiniz zor. Keşke çubuklardan ayırmasaydım, biraz sana ısıtsaydık etlerini.
Avuçla avuçla. Ellerini.
Evet, Barış Kalkan abi ben geldim oraya, gayet güzel, denize sağlık demiş. Barış Beyciğim bir daha bekleriz, sağ ol, şeref verdin. Evet, Kemal Aksoy sağ ol kardeşim.
Onları biraz hızlan.
100 tane değil mi?
1 kilo.
100 taneydi ama 1 kiloydu işte.
Tamam daha sonra.
Hı?
Kapatamadım daha.
İyi mi?
Hı? Yo, şu an korkuyorum, tiksinmedim de. Çenem çok kötü ağrıdı.
İyiymiş.
Evet, Çin yemekler.
Şuraların değil mi? Özellikle bak şuralar. <laughs> Denemişim değil mi?
Oralarım ağrı.
Evet arkadaşlar, şuralar mı dedim, direkt evet dedi, oralar. İkimiz beraber biliyorum. Bir daha gösterir misin?
Yemeyeceğim.
Çiğnerseniz gerçekten dediği doğru. Çünkü ben kendim denedim.
Ha desem şu an baya baya yerim de.
E ye o zaman. Devam et. Daha 12 dakika olmuş hızlı hızlı.
Burada mı? Yani daha bir sürü.
Daha senin 40 dakikan var.
Hı?
30 dakikası var değil mi?
Yok, 33 abla.
Yani yutu yutu versen çok çiğniyorsun. Yut hemen.
Çok şeysin gözüm. İşin aslını söyleyeyim mi sana? Çekimser ve şeysin yani. Panik. Yani içinde gizli bir panik stres var.
Çünkü etleri dondu. Sertleşti.
Etlerini yine de ısıtırabiliriz. Biraz zor olacak olsa da. İstersen bir de ısıtalım gönderelim. Bir öyle dene.
Yok.
Isıtsınlar mı?
Diyarcığım.
Fani. Fani.
Boş kardeşim benden.
Oğlum sen çok çiğniyorsun.
Arkadaşlar birçok yayında söylüyorum. Etleri soğutacak kadar keyifle ve yavaş yiyorsanız ilk parti en azından. İşiniz yaş zaten. Yani bu en azından ilk yüzü böyle 8-9 dakikada lütfen tüketin. Çünkü en az 10 dakika o etin sıcaklığı sürüyor. Ama istemsizce belli bir yerden sonra gidiyor sıcaklığı.
Biliyorsun.
Gözüm devam edebileceksen, baraja ulaşacağını hissediyorsan ben sana yine etleri ısıttırayım, sıkıntı yok.
Yok.
Ama ona rağmen o hedefe ulaşamayacağını hissediyorsan dediğin gibi tadında bırak.
Olsun. O paket yerimiz.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir yayının daha sonuna geldik. Bizden bu akşam bu kadar. Hepinize teşekkür ederiz. Saygılar, hürmetler. Evet, o hamile kardeşim, senden mesaj bekliyorum. Lütfen mesajı at, eşinin numarasını at. Eşini arayacağım. Konum isteyeceğim. WhatsApp'ıma konumu gelsin. Kendi ellerimle size çöp şiş getireceğim birazdan. Pişirip göndereceğim. Yani getireceğim. Evet, Facebook izleyicileri, yayını kapatmadan evvel tekrarlıyorum. İşletme numaramız 505 002 20 20. Arkadaşlar yarışmaya katılım sağlamak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz.
Yutu yutu versen.
Sadece WhatsApp. Tekrarlıyorum, yarışmaya katılım sağlamak isteyenler WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atsınlar. Evet, hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler. Hayırlı akşamlar efendim.
Ye.